Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon'a kadar atlayacaktı.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Nasıl söylerim adını, nasıl, nasıl söylerim?
Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Aman ben feleğe eylemişim aman, aşıkları yar ağlatır.
Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Kastediyor Tirimüşen canıma, kastediyor Tirimüşen canıma.
Gözleri en son girecek kanıma, gözleri en son girecek kanıma.
Bize de derler şarkıcı, yar filan koydu, yakarız konakları. Garip gönlüm, düşman diye söz açtı, sinemdeki yar edecek. Vay benim garip gönlüm. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.
Kudretten çekilmiş karadır kaşlar, kudretten çekilmiş karadır kaşlar. İşte bu gönlüm cananı belli.
Parla ilerle yıldızım, parla beyaz ve kırmızı, parla ilerle yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla.
Emperyalist güçler vardı. Ona rağmen halktaki o umutsuzluğu bir çırpıda silerek Türkiye Cumhuriyeti'ne bir umut oldu. Bugün biz burada bu güzel eserleri dinlediysek, bu genç arkadaşlarımız burada sanatlarını sergilediyse, bu minik evladımız bugün burada çok güzel bizleri mutlu ettiyse Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı Cumhuriyet değerleri sayesindedir. Bizler hiçbir zaman bu değerlerden vazgeçmememiz lazım.